Efendim, Uluslararası İnşaat Sektörü Dergisi ENR'ın dünyanın en büyük 250 uluslararası müteahhiti 2021 yılı listesinde Türkiye'den 40 firma yer aldı ve böylece Türkiye yurt dışı müteahhitlikte dünya üçüncüsü oldu. Şimdi bu konuyu masaya yatıracağız. Bizlerle birlikte Türkiye Müteahhitler Birliği Başkanı Erdal Eren olacak. Hoş geldiniz yayına. Merhabalar.
Teşekkür ederim. Merhabalar.
İlk etapta dilerseniz bu dünyada 3. sırada yer alışımızı konuşalım. Ne dersiniz, bu performansı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi bu performans tabii bizim son yıllardaki performansımızın gerisinde kaldık maalesef. Bir parça işte salgının etkisi, bir parça dünya inşaat pazarındaki yavaşlama derken maalesef biz ikinciliği ümit ediyorum ki bir yıllığına Amerika'ya borç vermiş sayalım kendimizi. Çünkü son yıllarda Çin'in arkasından hep ikinci sıradaydık. Son 2 yılda 44 firmamız bu şekilde 250'nin arasına girmişti. Dünya Ligi'ndeki en büyük 250'nin arasına. ENR dergisi 2003 yılından beri kendi ülkeleri dışındaki inşaat işlerinde bir önceki yıl yaptıkları cirolara göre dünyanın en büyük 250 tane müteahhitlik firmasını sıralıyor. Bu sıralamanın içinde bu sene Çin 78 firma, Amerika 41 firma ve Türkiye 40 firmayla yer aldı. Dediğim gibi 44'ten 40'a düştük ama dünya inşaat pazarında yaklaşık %12'lik bir daralma var. 50 milyar dolar geçen seneye, bir önceki seneye göre, yani 2019'a göre daralma var. Bir de tabii bizim Türkiye'de aşılamanın biraz daha geç başladığını hatırlarsanız yurt dışı seyahat etme imkanlarımız çok azalmıştı. İşçilerimizi mecburen çalıştıkları ülkelerde aşı yaptıramadığımız için Türkiye'ye getirdiğimizde karantinalarda kalmak zorunda kaldılar. Çok zor bir yıldı ama buna rağmen sağ olsunlar üyelerimiz, meslektaşlarımız dünya çapında işlerine devam ettiler. Yine de dünya üçüncülüğünde durabildik.
Peki bu kadar Türk firmasının yer alması Türk müteahhitlerine olan güvenin bir göstergesidir diyebilir miyiz? Ne dersiniz?
Yani dünyada zaten hakikaten kabul edilen bir meslek grubu Türk müteahhitliği artık. Dünyanın her ülkesinde başarıyla bizi temsil ediyor meslektaşlarımız. Türk insanına başka ülkelerin bütçelerinden istihdam yaratabiliyoruz. Bu bizi çok gururlandırıyor. Kendimizle beraber Türk inşaat malzemelerinin dünyaya ihracını artırabiliyoruz. Bizim dünya pazarında yaptığımız iş hacmi ne kadar artarsa bizimle beraber Türk inşaat malzemelerinin de ihracatı da o kadar artıyor. Bunlar bizi gururlandırıyor ama hedeflerimizin gerisindeyiz. Çünkü biz geçtiğimiz yıl için 20 milyar doları pandemi şartlarına rağmen sağlamayı hedeflerken maalesef yıllık yeni iş hacminde 15 milyar kadar yeni sözleşme alabildik. Ama ümit ediyorum ki bu yılla başlayan pandeminin biraz rahatlamasıyla başlayacak süreçte önce 20, orta vadede de yıllık 50 milyar yeni iş hacmini yakalayacağız. Böylelikle daha fazla Türk işçisini, daha fazla Türk çalışanını ve Türk malzemesini başka ülkelerin bütçeleriyle finanse edeceğiz, istihdam sağlayacağız.
Orta vadede 50 milyar dolar dediniz. Bu orta vadenin boyutu nedir peki?
10 yıl.
10 yıl içerisinde.
10 yıl içinde yılda 50 milyar dolar yeni iş almak kapasitemiz var. Bunun bir parça bağlı olduğu tek faktör var. O da ülkemizin bizim iş yaptığımız ülkelerle olan siyasi ilişkilerinin olumlu yönde gelişmesi. Çünkü maalesef siyasi ilişkilerimizin bozulduğu ülkelerde bizim ticaretimize, bizim imza aldığımız ihalelere engeller de çıkılabiliyor. Ama ben ümit ediyorum ki bu siyasi iyileşmeler de sonuçlara varacaktır. Bizim geleneksel pazarımız olan Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri gibi ülkelerle de olan siyasi ilişkilerimizin yumuşamasıyla zaten 20 milyar doların üstüne hemen çıkarız. 50 milyar doları da 10 yıl içinde mutlaka yakalayacağız diye düşünüyorum.
İlk 6 ayda 6,5 milyar dolar yakalanmıştı. Sene sonu için 20 milyar dolar diyorsunuz. O zaman bu hedef yakalanabilir bir hedef olarak görülüyor.
Evet. Tabii çünkü inşaat pazarlarında ihaleler çoğunlukla 4. aydan sonra yapılır oluyor. Ondan sonra projeler daha çok ihale ediliyor. Onun için yeni imzalayacak sözleşmelerle meslektaşlarım o rakamı yakalayacaklardır diye bekliyorum.
Dünyadaki almış olduğu paya baktığımızda Türkiye'nin %4,4 seviyesinde. Peki bu payı arttırmak için neler yapılabilir?
Evet, hacim olarak öyle. İşte bu iş miktarımızı artırdıkça, çünkü son yıllarda artık daha büyük sözleşmeler imzalıyor olduk. Çünkü başladığımız 1972 yılından ilk 20 yılında özellikle daha çok konut sektöründe iş yapabiliyorduk. Ülkelerde sosyal konut veya Rusya'da Doğu Almanya'dan dönen askerler için yaptırılan ucuz konutları yapıyorduk. Ama sonra gerek ülkemizdeki altyapı yatırımlarında olan hamleler, gerek yurt dışına çıkarken aldığımız işlerin boyutları büyüdü. Artık ortalama iş miktarımız 100 milyonlu rakamlara gelmeye başladı. Dolayısıyla iş sayımızın artışına bağlı olarak yaptığımız işlerin de büyüklüğünden dolayı ben bu iş hacmimizin de yaklaşık %8'lere kadar yükselebilmesini bekliyorum.
Sadece Türkiye'de değil tabii, dünyanın her yerinde altyapı paketlerini takip ediyoruz. Bu altyapı paketleri de inşaat sektöründe hareketlendirmeyi beraberinde getiriyor ve inşaatta süper döngü beklentisini de beraberinde getiriyor. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu beklentiyi?
Şimdi tabii pandemi sonrasında mutlaka bu duraklamalardan sonra ülkeler bekleyen projelerini hayata geçirmeye çalışacaklar. Bir. İki, gerek Amerika'da gerek Avrupa'da çok büyük altyapı yatırımları ile ilgili paketler hazırlanıyor. Avrupa'nın altyapısı yaşlandı. Önemli şehirlerde, yollarında, ulaşım hatlarında, demir yollarında artık eskimeye dayalı bozulmalar var. Bu nedenle onların paraları da var biliyorsunuz. Dolayısıyla gerek Amerika'da gerek Avrupa'da yeni altyapı yatırımlarının, yenileme yatırımlarının çok büyük bütçelerle başlaması beklentisi var. Bunun yanında petrol üreten ülkeler henüz altyapılarını tamamlamadılar. Artı özellikle Afrika'da hem siyasi diyalog hem ekonomik ilişki kurmaya çalışan büyük devletlerin Çin, Japonya, Kore, Amerika, Avrupa gibi yatırımları var Afrika'da, özellikle Sahra Altı Afrika'da. Ama oraların kötü şartlarında gidip kendi firmaları iş yapamıyorlar. O nedenle biz o yatırımların müteahhitliğini de alacağımızı ve dolayısıyla dünya inşaat pazarında daha fazla hacimli işler yapacağımızı ümit ediyoruz. Umarım böyle gelişecektir.
Bu saydığınız ülkeler peki yeni pazar olarak ifade edebilir miyiz, yoksa bunun dışında yeni pazarlar gündemde var mı?
Sahra Altı Afrika yeni pazarlar olarak şu anda hedefimizde. Daha çok eskiden Libya, Cezayir, Fas gibi Kuzey Afrika'da iş yapıyorduk. Akdeniz kıyısında iş yapıyorduk. Ama şimdi Sahra Altı Afrika'daki küçük devletler hem uluslararası pazardan hem bazı imkanı olan devletlerden oluşturdukları kredilerle, uluslararası fonlarla altyapılarını geliştirme projeleri geliştirmeye başladılar. Oralarda demiryolu projeleri, yol projeleri almaya başladık. Metro projeleri başlıyor. Bunları almaya başladık. O nedenle şimdiki asıl hedefimiz öncelikle Sahra Altı Afrika, fakat biraz daha uzun perspektifte ki bazı meslektaşlarımız gitmeyi başardılar. Güney Amerika'ya kadar uzanabilmeye çalışıyoruz.
Türkiye Müteahhitler Birliği Başkanı Erdal Eren bizlerle birlikte oldu. Katkılarınız için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Teşekkürler.